Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Osmanlı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Urfa'da kalmışız. Şimdi ne yapıyorduk Urfa'da? Hanan'a girmiştik herhalde. Şu envanterimize bir bakalım. Kuzeyli kılıcı herhalde bir şey dövdük orada. Ha, şunlar da varmış. Bizim grubu birazcık defanslarını arttırmamız lazım diye düşünürken zaten bu adamların defansları iyiydi. Şimdi Kemankeşlere almıştık en son. Ramazanoğlu Beyliği'ne kendimizi lord olarak atayamadık. Yine Aksaray'a doğru bir gidelim. Yine acemi asker almamız lazım. Acemi asker aldıktan sonra Ramazanoğlu Beyliği kiminle savaş halinde ise derken sen kimsin?
We can do this the easy way or the hard way.
yirmi yedi kişi haydut. Gelsin bakalım. Ha, şu kılıcı da almıştım. Bayağı sağlam. yüz beş miydi bunun hızı? yüz iki herhalde. O kılıcımız iyi yalnız. Jilet gibi vallahi. Harbi jilet gibi. Lan hepsi de bana mı geldi be arkadaş ya? Gel şöyle gel. Burada koltuklanmış. Kargı vuruşu yemez ise pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Bu arada kemankeşin bir tanesi öldü. Sağlık olsun. Gel buraya, kaçma işte. Vay arkadaş. Bu ne ya? Geber artık. Hayır. Buraya. Ah! Kaçamazsın abi. Ulan ya. Bir tane dutbal lazım abi. Dutbal dediğim şeyi biliyorsunuz. Attığını vuran bir yay kendisi. Vay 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 vay, artiste bak sen. Buraya gel. Ya şu okçu şeyleri hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum yemin ederim. Şöyle kaçıyor ya bak.
Atını bir vursam. Hmm, nereye kaçacaksın şimdi? Yakalayın lan. Ah. Güzel küfürler ediyorum aslında da. Şimdi arkadaş ne biçim okçuyuz biz ya. Şuna bak ya. Geber artık ya. Oo. Başka? Hala var mı ya? Ulan o bizim at. Yo. Gel buraya gel. Heh. Şu atı kafadan vurduk mu? Tamam. Osman hallet onu Osman. Osman hallet onu. Kaçmasına izin verme, öldürürüm seni Osman. Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Aferin lan bunduk. Aa, bir tane daha mı var? Bitti bitti. Bu son. Bence bu son. Oha. Havada vurdum ya. Evet, bu haydutları da hallettikten sonra birisi kaçmış. Derbentçi hmm, istemiyorum. Evet. Aksaray'a gelmiş bulunuyoruz. Buradan yine hayda haydutlar varmış. otuz iki Balkan haydutu. Tamam. Onları da hallettikten sonra nerede bu haydutlar? Heh, geliyorlar. Ya şey, okum da pek iyi değil ya. Okum diyorum ya. Ama birini sevdim. Şimdi usta işi gibi bir şey yapsak müthiş değil mi? Gönderir miydi öyle bir şeydi ama bayağı hızlı. Vay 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 vay. Amma çok bağırıyorsunuz be. Susun artık ya. Lan sonradan kestim ha. Benim adamlar nerede? Yeter artık. Geber. İşte bu. Tamam. Şimdi bunlara yardım ettiğim için bayağı bir şey olur. Almıyorum. Gönüllü. yediden fazla olması lazımdı be dostum. Neyse, buradan Konya'ya da gidebiliriz. Buraya niye gitmedik biz? Yağmalandığı için. Kayseri'ye gidelim diyeceğim ama yok yok. Orada çünkü haydutlar var. Pek haydut dalaşına girmek istemiyorum şu an. Konya'ya bir uğrayalım. Bir hanına gidelim.
Ne var ne yok bir bakalım. Gezgin köle tüccarı. Bizde var mıydı köle ya? Ne varmış burada. Oh. Şükür. O kölelerden kurtulduk. Şunları da bir satalım. Bu arada haçlı kılıcıymış bu ya. Ben dengeli haçlı kılıcı gibi gördüm onu ama. Süper o zaman. Şunları da satarız ama altı yüz kırk üç ölçüye satalım şunları. Hı. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Şu yayı değiştirmemiz lazım. on beş tane yay mı olur ya? Sadece ok mu satıyor ya? Allah Allah. Silah tüccarına bir gidelim. Heh. otuz bir delme. Hızı yüz elli yedi. Ya bunu çok hızlı yapmışlar. Daha tam nişanı almadan çok hızlı bir şekilde atıyor. Bunu ondan sevmiyorum. Ama şeylere iki bin dört yüzmüş bu arada. Şeylere karşı çok iyi. Hmm, atlara karşı hızlı hızlı attığı için. Ama ben bu on bir bin liramı toprağa harcamak istiyorum. İzmir'e doğru bir gidelim. Gidebilirsek şöyle Uşak'a bir uğrarız. Uşak'tan tamam. Buradan da bir gönüllü. İyi, dört kişi oradan aldık. Şu Akhisar'a da bir uğrarsak. Tamam. Eyvallah abim. Günaydın. Şöyle. Han'a da bir uğrayalım yine. Gerçi Han'dan artık çiftçi sana yardım ederdim ama gerçekten şu an yok. Abi şehir meydanına gidip lonca başkanını bulmamız lazım. Ona bir baktıktan sonra, hah, lonca başkanı bu mu? Yo. Nerede bu lonca başkanı? Hmm. İnşallah buradadır. Aha da bu. Şehir çok güzel değil. Cansın sen. Kaç? beş yüz kırk sekiz. Hiç bakmaya gerek yok. Süper oldu. Bu toprağımızı da aldık. Buradan bir tane Bakalım şöyle bir bin yüz yetmiş dört bir ok alırsak buradan. Abi Duskfall ya. Usta işi yüz seksen beş bin dört yüz kırk dört mü? Sen ne diyorsun hoca? Ama süper yalnız ya. Hızı yüz. Normali bunun hızı doksan dokuz. Şey elli olması lazım. elli miydi? elli beş miydi? Öyle bir şeydi. Şunu alırsak en azından bizimkinden daha iyi. Kaçmış bu? on beş delme. Bu yirmi sekiz delme. Abi sen git ya. Hadi. Seni azat ediyoruz. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. kırka on altı. Hala benimki hepsinden iyi gibi ama yok. Şöyle bir ellilik olması lazım. Şimdi hmm, pazardan bir şeye bakacaktım ben. Kunduracıya bakalım. Kunduracı. Şuradan bir şey alabilir miyiz acaba? otuz üç diyor bak. Örme zırh çizme. Bunu çok yanlış yapmışlar. Şunu alalım mı? Nah alıyor. Nereye alıyor? Artı beş. Bizimki de artı beş. Eh, yok. Neyse. Buradan da çıktık. Yerimize ufak ufak gidelim. Arkadaşlar, e, Ramazanoğlu Beyliği'ni burada defans kurmaya çalışacağım. O buraya, o taraflara gelirken anlatayım. Şimdi defans kurmaya çalışırken Akkoyunlu Devleti ile Memlük Devleti'ni bertaraf etmeye çalışacağız burada. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çok güçlü iki devletle karşı karşıya geleceğiz. Ama eğer karşı karşıya gelmezsek onlarla bu iki e, kaleyi de bu iki zangoç alacaklar. İkisinden biri en azından alacak ve Ramazanoğlu Beyliği çökecek. Onu çökmesini istemiyorum çünkü onlara talip oldum. Lord olarak en azından talibim. Bakalım. Öyle bir kendi kendime görev seçtim. Bu arada biz nereye girdik, ne yaptık ben anlamadım. Tam konuşurken bir şeylere bastım ama burası neresi ya? Köydeyiz. Ha, haydutlara saldır dedik. Şöyle şuradan bir ortadan bir saldıralım.
Kes kes bitmiyor ya. Onu da siz kesin artık ya. Bir kişi kalmış. Adama bak ya. Durun lan. Hala mı? Aslanım benim. Aa, ben öldürmüşüm. Ben çiftçi öldürdüm zannettim. Evet. Baysu nasıl yaralandın ya? Onların daha çok ihtiyacı olduğunu söyleyerek. Evet. Buradan da dört kişi aldık. En azından bakalım şimdi paramız altı yüz doksan sekiz. Haftalık ücret iki yüz otuz bir. Şunları bir geliştirirsek, kemankeş yaparsak. Kemankeşlere şöyle bir e, güvencem var. Benim onlara güvencem. Şimdi bunlarla düşman olduğumuzda şuradaki, bak çok güzel taktik aslında. Kemankeş gibi, okçu gibi bir birliğiniz varsa adamları buradan çekip veya buralarda işte bulursanız dağlara doğru yönlendirirseniz, yani burada beklersek, bu arada ben bu tarafa doğru geleyim. Dediğim gibi Yeniçeri okçusu aslında yapsak var ya, köpek gibi vuruyor yemin ederim var ya. Ama çok pahalı. Şu an e, haftalık bütçeyi karşılayamam. En azından denge oluşturmam lazım. üç beş toprak daha satın alıp, uuu, herkes imzalama işine girdi. Biz daha ne bu lan? Hey maşallah. Ne diyordum en son? Denge lazım. Eğer Kıbrıs'ı Kıbrıs'a da ha Kıbrıs'ta daha düşmanız. Niye bir düşmanlığımız var bilmiyorum ama Ramazanoğlu Beyliği'ne o beni bilmese bile ben ona yardımcı olacağım. Şöyle şurada oyunumuzu bırakalım. Evet. elli kişilik bir ordumuz var. Bakalım acemiler. Tamam. Kemankeşler böyle dursun. Şöyle dağlara çektiğimizde düşman ordusunu, eğer okçunuz fazlaysa, yani yüz tane bir kemankeşiniz olduğunda üç yüz kişi de gelse o dağlarda güzel bir yere konuşlandırırsanız onu, okçuları, çok çok güzel bir taktik oluyor. Benden size söylemesi. Zaten bu videoyu izledikten sonra kendiniz de göreceksiniz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.